Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz çevre nasıl korunur? Şimdi konuya böyle başlayınca klasik olarak alışmış olduğumuz özellikle medya kaynaklı görüntüler aklımıza geliyor. Yani çok sık bir şekilde sivil toplum örgütlerinde düzenlemiş olduğu çevre koruma amaçlı pek çok faaliyeti görüyoruz. İşte çocukları topluyorlar, pet şişe toplatıyorlar. Ondan sonra değişik aktivitelerde bulunarak çevre kirliliğini önlemeye yönelik pek çok faaliyette bulunuyorlar. Ağaç dikimine götürüyorlar gibi. Biz bu işleri yaptığımız zaman sanki çevreyi koruyacağız diye düşünüyoruz ya da kendimizi inandırmak istiyoruz buna. Halbuki çevreyi korumanın şartları vardır arkadaşlar. İnsanlar ya da sivil toplum örgütleri ben çevreyi koruyacağım diye bir takım hamleler yaparak çevreyi koruyamazlar. Çünkü çevre koruma işlemi multidisipliner bir iştir. Öncelikle çevreyi koruyabilmek için hangi siyasi rejimle yönetildiğiniz çok önemlidir. Komünist bir sistemle mi? Kapitalist bir sistemle mi? Liberal bir sistemle mi? Sosyalist bir sistemle mi? Ne alakası var diyeceksiniz. Özellikle 90'lı yıllarda Berlin Duvarı'nın yıkıldığında şunu gördük. Batı Almanya tarafı Berlin'in her taraf yemyeşil, pırıl pırıl. İnsanlar refah içerisinde yaşıyorlar. Doğu Almanya tarafına geçtiğimiz anda ki bir yolla bağlanıyordu, belki bilirsiniz. Bilenleriniz vardır mutlaka. Doğu Almanya tarafına geçtiğiniz zaman felaket görüntü, yanmış ağaçlar, çevre tahribatı has safhada. Bu tip görüntülerle karşılaşıyorduk. Bir de eğer rejiminiz işte demokratik olmayan bir rejimse, otoriter bir rejimse dileyenin dilediği şekilde, dilediği şekilde hareket ettiği ve halkın görüş ve önerileri olmadan istediği şekilde kararları aldığı, dilediği yerde dilediği faaliyetleri gerçekleştirdiği bir yönetim tarzıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu sebeple seçmiş olduğunuz yönetim şekli devlet otoritesi açısından son derece önem arz ediyor. Eğer demokratik yöntemle yönetilen bir ülkede yaşıyorsanız eğer, çevre koruma ile ilgili tedbirlerin çok fazla alındığını ya da alınmaya gayret edildiğini, ama otoriter rejimlerde yaşıyorsanız eğer çevre koruma ile ilgili gerekli tedbirlerin alınmadığını görüyorsunuz.
Ve zaman zaman da bu tedbirlerin askıya alınabildiğini görüyoruz. Örneğin Wuhan. Wuhan'da şimdi yeni koronavirüs sonrasındaki önlemler kaldırıldıktan sonra hükümetin almış olduğu bir kararla çevre koruma tedbirlerini almadan sanayiler tam gaz bir şekilde faaliyetlerine başlamış durumdalar. İkinci husus, çevreyi koruyabilmek için paranızın olması gerekir. Yani sonuç itibariyle bir faaliyet gerçekleştirilecek. O faaliyet sonucunda her halükarda çevrede bir tahribat oluşacak. Bir kirlilik oluşacak. Bu tahribat ve kirliliğin yenilenmesi ya da bertarafıyla alakalı olarak mutlaka cebinizden para çıkacak. Bu para cebinizde olacak. Üçüncü husus, insan hayatı. Evet, insan hayatının değeri olacak. İnsan hayatının değeri olmadığı yerlerde, ülkelerde çevrenin korunduğunu göremezsiniz. Dördüncüsü, ülkenizde, yaşamış olduğunuz ülkede bu işin mevzuatı olacak. Bir faaliyet gerçekleştirirken hangi kurallara uyacak ve nasıl bir faaliyet gerçekleştirilecek mevzuat karşısında tanımlanmış olması gerekir. Dördüncüsü, bu mevzuatı uygulamalarını gerçekleştirecek bir teknik kadronuzun olması gerekir. Yani biz çevre mühendisleri gibi. Altıncısı, bir çevre sektörünüz olacak. Çevreyle ilgili olarak çalışan, atığını toplayandan bertaraf edene kadar bir çevre sektörünüz olacak. Bu 6, 5, 6, 7 madde halinde açıklamış olduğum hususlardan bir tanesi olmadığı takdirde o ülkede yaşayanların çevresinin korunmadığını tespit ediyoruz. Bir başka deyişle kapitalist ekonomik sistem içerisinde faaliyet gösteren işletmeler bulundukları rejime göre hareket ediyorlar. Eğer devlet belirli bir milli gelir seviyesinin üzerinde katma değer üretiyorsa, üretmiş olduğu katma değeri çevre koruma tedbirlerine harcıyorsa ki harcamasının temel şartı insan hayatına verilen önemle artar. O zaman o ülkelerin yurt dışına çıkanlar çok iyi bilir, gezmeye gittiklerinde çevre durumlarının son derece iyi olduğunu görürler. Koruma tedbirlerinin son derece iyi olduğunu görürler. Temel şeyleri konuşmayı bırakıp detaylarla uğraştıklarını görürler.
Peki ülkemiz bu noktada ne durumda? Ülkemiz bildiğiniz üzere demokratik bir rejimle idare edilen şanslı ülkelerden bir tanesi. Gelir seviyesi olarak, milli gelir seviyesi olarak evet düşüğüz ama dünyadaki gelişmiş ekonomiler içerisinde 17. ülkeyiz. Üçüncüsü, çevresel mevzuatlar açısından oldukça iyi çalışılmış bir dönemi geçirdik ve Çevre Şehircilik Bakanlığı bence bu dönemde mevzuat altyapısını oluşturmak noktasında son derece başarılı bir çalışma sergiledi. Diğer bir husus, çevre bir sektör haline geldi bu ülkede. Bizi en çok zorlayan husus arkadaşlar, bu genel bakışımızla, genel yaşantımızla da alakalı insan hayatına verilen önem. Ülkemizde en kolay şey, öğrendiğimiz şey maalesef ölmek. Her gün trafik kazasında onlarca kişi ölüyor. Sakat kalıyor. Bakın, Elazığ depreminde 50-60 kişi civarında bir insan öldü. Yas tuttuk. Arkasından Kuzey Irak'ta 56 askerimizi şehit verdik. Şok bir saldırı sonrasında. Yas tuttuk. Arkasından koronavirüs salgını geldi. Şu anda Türkiye'de her gün 120'nin üzerinde insan ortalama olarak ölüyor. Skorboardlarda izliyoruz. Bugün kaç kişi öldü acaba? Kaç vaka sayısı tespit ettik? Bu şekilde bakıyoruz. O insanlar, ölen insanlar bizim için bir rakam olarak ifade edilmeye başlandı. Dolayısıyla insan hayatına ülkemize yeteri kadar değer verilmediğini düşünmemize sebep oluyor bu yaklaşım. Çünkü önceliği insan hayatına verdiğiniz anda ülkenizdeki tüm sistemleri o insan hayatına verdiğiniz önem çerçevesinde kurarsınız. Bir başka şekilde de tanımlayacak olursak eğer, ülkemizde un var, şeker var, kaşığımız var, tenceremiz var ama bir türlü helvayı yapamıyoruz.
O helvayı yapacak bir yapılanmaya ihtiyacımız var. Bu kapsamda Çevre Şehircilik Bakanlığı kurulduğu 1991 senesinden beri çok ciddi çalışmalar yaptı. O çalışmalar neticesinde takdire şayan bir takım lütuflarla da karşılaştı. Ama çoğu zaman da eleştirildi. Bununla birlikte gelinen yaklaşık olarak işte 30 yıllık, 29 yıllık süreç içerisinde önce Çevre ve Orman Bakanlığı ile birleşti. Akabinde Bayındırlık ve İskan Bakanlığı değişti. Bayındırlık İskan Bakanlığı Şehircilik Bakanlığı oldu. Ancak Çevre Şehircilik Bakanlığı hiçbir zaman icracı bakanlıkların üzerindeki hakimiyet gücünü kaybetmedi. Kaybetmemelidir. Çevre Şehircilik Bakanlığı yapısı itibariyle sadece evet diyen bir bakanlık değildir. Çevre Şehircilik Bakanlığı hayır diyen ve şartlı evet diyebilen bir bakanlıktır. Bu kültüre, bu birikime Çevre Şehircilik Bakanlığı arkadaşlarımız ulaşmıştır. Buradaki potansiyelin ülkemiz nezdinde çok iyi değerlendirilmesi ve ülke çevremizin, tabii biz çevre mühendisliği literatürü kapsamında söylüyorum, havası, suyu, toprağı, her şeyin bu koruma sistemleri içerisinden geçirilmesinde büyük fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü bu insan kaynağı elimizde mevcut. Diğer taraftan yaşanan 30 yıllık süreç içerisinde bunu da altını çizerek söylemek lazım. Çevre Şehircilik Bakanlığı pek çok projeye imza attı. Ancak bence en etkilisi Sayın Cumhurbaşkanımızın eşinin önderliğinde geliştirmiş olduğu Sıfır Atık projesidir. Sıfır Atık projesi arkadaşlar, herhangi bir siyasi partiye mal edilemeyecek bir projedir. Altını çizerek söylüyorum. Bu milli bir projedir ve doğru bir projedir. Buna Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sahip çıkmak zorundayız. Siyasi görüşün ne olursa olsun. Atığın azaltılması, doğru bir şekilde ayrıştırılması ve bertaraf edilmesi sıfır atık sisteminin temelini oluşturuyor.
Çevremizi koruyabilmemiz için 7. güç diyelim, 7. şartımızı da söyleyelim. Halkın bu çevre koruma bilincine sahip olmasıdır. Evet, eskisi gibi değil, geçmişteki gibi değil. Halkımızda çevresel duyarlılık iyi seviyelere yükselmiş durumda. Bunu doğru rayına oturttuğumuz anda çok kısa süre içerisinde pek çok olumlu sonuçlar alınabileceğini düşünüyorum. Tabii insan ister istemez bu sokağa çıkma yasağının olmuş olduğu günlerde evde düşüncelere dalmıyor değil. Ben de dalıyorum. İşte Çevre Şehircilik Bakanlığı keşke bu dönemde herkes evinde otururken, televizyonun karşısındayken hazırlayacağı bir takım eğitici programlarla, örneğin kaynağında ayrıştırma ile ilgili olarak bir iki tane kamu spotu, sıfır atıkla ilgili olarak bir iki tane kamu spotu yayınlayabilse, bunu yerel yönetimlerle, belediyelerle organize edebilse, bu süreci en azından çevre boyutuyla halkın eğitimiyle alakalı olarak pek çok şeyin öğrenildiği bir süreç olarak yaşansa iyi olmaz mıydı? Çok iyi olurdu. Bakınız, artık eskisi gibi, yani 2020 öncesinde bahsediyorum artık. Çünkü 2021 milat, yaşama şansımız yok arkadaşlar. Yaşama şeklimizi, çalışma şeklimizi, hayata bakış açımızı değiştirmek zorundayız. Ve bu doğaya, bu çevrenin üzerine olan kirletici yük baskısını ortadan kaldırmak zorundayız. Aksi takdirde bize üniversitelerde anlatırlardı. Yani şimdi televizyonlarda söyleniyor, komplo teorilerinin üretildiği falan söyleniyor ve eleştiriliyor pek çok insan ama 30 yılın öncesini bahsediyorum. İstatistiksel veriler açısından dünya nüfusunun 8 milyara geldiği zaman doğal olarak bir kırılma yaşayacağı bize 30 yıl öncesinde öğretilmişti. Bakın şu andaki nüfus 7,5 milyar. Ve sancılar yaşanıyor. Bir virüs salgını var, kontrol edilemiyor, çaresi yok ve sancılar yaşanıyor. 8 milyarda bu nüfus kırılacak. Bu nüfusun en az zararla kırılmasını engelleyecek şekilde tedbirler almak zorundayız. Bunu alacak olan, evet kamunun çok büyük görevi vardır ama insan olarak bu doğada, bu dünyada yaşayan insan olarak bizim üzerimize düşen de çok görevler var arkadaşlar. Bu görevleri yerine getirmek zorundayız.
Aksi takdirde bu koronavirüs bir ilk dalga. Daha sonra başka bir virüs çıkacak. O da bir nüfusun belli bir kısmını budayacak. Çünkü kontrol edilemez. Bu kadar yüksek nüfuslu bir popülasyonun bu yerküre üzerinde mevcut kapitalist ekonomik koşullar çerçevesinde çalışması ve yaşamasını bu dünya kabul etmiyor. Bunu bir kere net olarak algılamamız gerekir. Algıladığımız zaman bu tedbirleri alacağız. Almadığımız takdirde, bakın bunu ben söylemiyorum, istatistikler söylüyor. Bu nüfus 3 milyara düşecek. Bir sonraki level 2050-2070 yıllar arasında olacak. Bu süreç içerisinde yaklaşık olarak işte 40 yıllık, 50 yıllık süreç içerisinde nüfusun 14 milyara tekrardan yükselmesi ile ilgili bir süreç başlayacak. Ve 2100'lü yıllarda nüfus 14 milyara ulaşacak, dünya nüfusu. O nüfusu bu dünya nasıl kaldıracak? Gene bir kırım olacak. Bunu biz aklımızı, beynimizi, bilgimizi, tecrübemizi kullanarak yönetmek zorundayız. Yönetmediğimiz takdirde pek çok sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız. Ben gene konu konudan konuya açılıyor, uzatıyorum. Videolar ne kadar kısa olursa o kadar çok izleniyor. İzlenme grafiklerinden de bunu izleyebiliyorum. Burada kesiyorum. Devam etmek üzere. Bu ana başlıklarla ilgili olarak devam etmek üzere bir sonraki videoda buluşmak üzere diyorum. İyi günler.